Değerli takipçilerim, yeni bölümümüzden merhabalar. Bugün İslamiyet öncesi Türklerde din ve inanç kısmını ve akabinde hukuk alanını konuşacağız. Videomuza din ve inançtan başlıyoruz. Eski Türk devletlerinde farklı inançlar mevcut olmuştur. Ancak bu inançların içerisinde en çok gök tanrı inancı görülmüştür. Din hakkında konuşacak olursak, İslamiyet öncesinde din sadece sosyal yaşamı etkilemiştir. Devlet alanında büyük bir etkisi yoktur. Dini inanış devlet işlerine karıştırılmaz. Yani Osmanlılardaki gibi halifelik sıfatında bir anlayış olmadığı için İslamiyet öncesi Türklerde din ve devlet işleri birbirinden ayrıdır. Bu da İslamiyet öncesinde Türk devletlerinin teokratik bir yapıya sahip olmadığını göstermektedir. Din insanların sadece sosyal yaşamını düzenlemiştir. Şimdi birinci maddemize, A maddemize Gök Tanrı inancına geçiyoruz. Gök Tanrı inancı eski Türklerdeki en yaygın görülen inançtır, inanç sistemidir. Gök Tanrı dini ayrıca milli bir din olarak bilinmektedir. Bu din Türklere ait bir dindir. Farklı milletlerde görülmez. İslamiyet inancındaki benzerlikleri de vardır bu dinin. Mesela yerin ve göğün gök tanrı tarafından yaratıldığına inanılır. Aynı İslamiyet'teki gibi İslamiyet'te de Allah tarafından yaratıldığına inanılmasına karşılık gök tanrı dininde de gök tengri tarafından yaratıldığına inanılıyor. Gök tanrı yani tengri sadece Türklere ait bir tanrıdır. İnanca göre Tanrı tektir ve soyuttur. Yani burada yine İslam inancıyla benzerlik gösteriyor. Gök Tanrı dininde önemli bir taş var. Bu taşa Yada taşı ismi verilmiştir. Yada taşının Gök Tengri tarafından gönderildiğine inanmaktadır Türkler. Bu taşın gök olaylarını, hava olaylarını kontrol ettiği, yani yağmur yağdırma gibi özellikleri olduğu düşünülür. Yine Türklerde Tengri kelimesi Tanrı anlamına gelmektedir. İslamiyet'te Allah anlamına gelmektedir. Orhun kitabelerinde ilk çözülen kelime Tengri'dir değerli takipçilerim. Tengri insanlığa yol göstericidir ve Tengri insanlara hükmeder. Ve eski Türklerde günümüzde İslamiyet'te olduğu gibi Tengri'ye kurban kesme geleneği bulunmaktadır. Ve Gök Tanrı inancında temizlik çok önemlidir. Gök Tanrı inancında din adamlarına Kam ve Baksı ismi verilmektedir.
Kam giysilerine ise manyak ismi verilir. Evet, gök tanrı inancı hakkındaki bilgilerimiz bu kadar. Çok daha fazla detayına girmiyoruz çünkü KPSS'de çıkacak soru potansiyeli olan bilgiler bunlardır. Şimdi kısaca totemizmden bahsetmek istiyorum. Bu totemizm en eski inanç sistemidir Türklerde. Sadece belli kısımlarda görülür. Türklerde dediğim zaman genel bir algı olarak kabul edilmesin. Kutsal kabul edilen bitki ve hayvanlara saygı anlamına gelir ve ongun kutsal varlıklara verilen isimdir. Yani burada totemizmle alakalı bir şey sorulacaksa muhtemelen ongun kelimesi üzerinden kutsal varlıklara verilen isim aşağıdakilerden hangisidir gibi bir soru çıkabilir. Burada ongunu unutmayın. Totemizm de sadece totemizm de değil aslında Türklerin kutsal hayvanı kurttur. Biliyorsunuz Göktürklerde ve diğer Türklerde kurt önemli bir hayvan sembolüdür. Şimdi C şıkkında C bölümünde şamanizme geçmek istiyorum. Bu şamanizm, şaman inancı Türklerde de var olan en eski inançlardan birisidir. En önemli Türk inançlarından birisi şamanizmdir. Ancak şamanizm bir din değildir. Şamanizm büyü ve sihre dayalı bir inanç sistemidir. Yani transa geçerek yolculuk yapıldığına dair, diğer varlıklarla iletişim kurulduğuna dair bir inanç sistemidir. Bu sebeple bu şamanizm inancında gelecekten haber alınabileceğine dahi inanılmaktadır. Yine şaman ayinlerinde, şaman inançlarında kötülükleri def etme, hastalıkların iyileşeceğini düşünülür. Yani dini ritüellerle kötülüklerin, kötü ruhların onlara musallat olması engellenir ve insanlarda görülen hastalığın şamanların yaptıkları ritüellerle iyileşeceği inancıdır. Şaman dini adamlarına kam, baksı ve şaman adı verilmiştir. Şamanizm hakkında da bu kadar bilgi yeterlidir sınav potansiyeli için. Yine Türkler için önemli bir konudur. D şıkkında natürizm, doğa kültü ve tabiat varlıklarına inanma olayı. Şimdi bu doğa kültü, tabiat varlıklarına inanma olayı daha çok doğaya karşı bir saygı ifade eden bir inanç sistemidir. Coğrafyadaki dağlar, tepeler, ırmaklar, güneş ve ayın gizli güçleri olduğuna inanılmaktadır. Bu inanç sistemine naturalizm de denmektedir. Dağ, ağaç ve nehirlerin ruhları olduğuna, arazilerin ruhları olduğuna inanılır bu inanç sisteminde. Bu ağaçlara bez bağlamak günümüzde de var, hatta hala ağaçlara bez bağlamak, bu şekilde bir dilekte bulunmak ya da ağaçlarla bir iletişim kurulması Bu natürizm yani doğa kültü, tabiat varlıklarına inanmadan gelir, eski Türk inançlarından birisidir. Bozkurtlar bu inançta çok ciddi bir hayvandır, yaratıktır. Bu bozkurtlardan korkulurken kendilerine karşı büyük de saygı duyulmuştur. Şimdi önümüzdeki bölümlerde anlatacağız zaten Türk destanlarında bozkurtun ne kadar önemli olduğunu ve Türkler için bir çıkış noktası olduğunu. Bu sebepten bu inanç sisteminde bozkurtun ciddi bir anlamı vardır. Doğadaki bu gizli güçlere idik, yer, su gibi isimler verilmiştir. Dediğimiz gibi bu daha çok doğaya olan saygı, doğayla insanın iç içe yaşamasındaki etkileşim, doğaya zarar vermekten kaçınma veya doğayı rahatsız etmekten kaçınma gibi inanç sahibidir. Bugün hala bu inanç sistemi bazı Türklerde geçerlidir. Mesela ormana gittiğiniz zaman bağıramazsınız ya da gereksiz yere bir ağaç kesemezsiniz. Tabiata saygı inancıdır açıkçası bu. Güzel de bir inançtır. Tabii ki bugün günümüzde inançtan ziyade zaten olması gereken insani bir değerdir. Eski Türklerde bu gibi bir inanç sistemi vardır. Şimdi animizm, atalar kültüne geçmek istiyorum. Bu da Türkler için çok önemli bir dindir, atalar kültü. Ölen büyüklerinin atalarının ruhlarına inanırlar. Bu ruhların halen yaşadığına inanır Türkler. Bu inanca atalar kültü ismi verilmiştir. Ölen ataların ruhlarının Türkleri koruyacağı inancı hakimdir. Bu sebeple ölen atalar için, ölen büyükler için kurbanlar kesilmiştir bu inanç sisteminde. Bu kurbanlar atalarının huzura kavuşmasını sağlamıştır. Söylediğimiz gibi bu inanç sistemi de atalara olan saygıdan gelir ve bu ataların, dedelerin ruhlarının Türkleri ve o aileyi koruyacağına dair bir inanç sistemidir. Aslında çok derin bir inanç sistemidir. Konuşmak gerekirse belki bir saat konuşulabilir bunun hakkında ama biz KPSS odaklı olduğumuz için daha böyle net ve kısa bilgiler verip geçiyoruz. Bu kısım önemlidir. Türklerin kabul ettiği diğer dinler kısmı. Buradan KPSS ve AGS sınavlarında soru gelme potansiyeli olabilir. Mesela Budizm. Budizm dini hangi Türk devletlerinde veya topluluklarında görülmüştür diye sorulabilir. Budizm Uygurlar ve Türgişler'de görülmüştür. Maniheizm dini, Maniheizm diye yazılıyor. Esas olarak sadece Uygurlarda görünen bir dindir. Bunu unutmamanız önemlidir. Maniheizm dini sadece Uygurlarda vardır. Hristiyanlık. Hristiyanlık daha çok Orta Asya'dan Avrupa'ya gerçekleşen göçler sonucu ortaya çıkan bir inanıştır Türklerde. Macarlar, Bulgarlar, Avarlar, Uzlar, Peçenekler ve Kıpçaklar Hristiyanlığa geçiş yapmıştır. Günümüzde halen Hristiyan Türkler vardır. Mesela Macarlar Hristiyandır. Gagavuz Türkleri Hristiyandır. Özellikle Gagavuz Türkleri daha çok böyle Türk gibi yaşayıp Hristiyan inancına sahiptir. Gagavuz Türkleri hakkında araştırmalar yapabilirsiniz. YouTube'da birçok videosu var. Gerçekten bize o kadar çok benziyorlar. Anadolu'daki Türklere o kadar çok benziyorlar ki yani Hristiyan olduğunu dahi anlayamazsınız kiliselere giderken ki videolarını görmeseniz. Buradaki en önemli konu din değiştiren ilk devletin Uygurlar olduğunu bilmeniz de önemlidir. Burada parantez içinde Maniheizm ve Uygurları ön plana çıkarmak istiyorum. Şimdi Türklerin bazı dini değerleri vardır. Mesela Türkler ölen kişinin ardından yas tutarlar. Ölen kişi için Yu adı verilen cenaze töreni düzenlenir. Bugün günümüzde de olduğu gibi mesela bir kişi öldüğü zaman mezarlığa gidilir, gerekli İslami dualar yapılır ve arkasından genelde pilav ve helva gibi dağıtımlar olur. İşte bu eski Türklerde de vardı. Bu törene Yu adı verilmiştir ve cenazelerde o zaman da verilen yemeklere Yu aşı adı verilmiştir. Ölen kişiler Kurgan isimli mezarlara gömülüdür. Kurganlar bildiğiniz gibi yüksek tepeciklerdir. Bugün hala bazı kişiler öldüğü zaman toprağın bol olsun denir. İşte bu toprağın bol olsun kelimesi kurgandan gelir aslında. Ölen kişi ne kadar seviliyorsa herkes belli miktarda bir toprak atar kurganın üzerine. Toprak tepecik oluşur. O tepeciğin büyüklüğüne göre ölen kişinin değeri daha fazla ortaya çıkmaktadır. Bu durum Türklerde ölümden sonra hayatın varlığına inancı kanıtlamaktadır. Yani Türkler çoğunlukla ölümden sonra hayata inanmışlardır. Ahiret inancının kanıtlarına bakacak olursak 8 tane maddemiz var. Birinci maddede cesetlerin bozulmaması için mumyalama yapılması, kurganların oda şeklinde düzenlenmesi, mezarlara ölenlerle birlikte değerli eşyalarının konulması, ahirette kullanacağına dair böyle bir inanç var. Bu eşyalar günlük hayatta kullanılan eşyalar oluyor genelde ve cennet ve cehennem inancı, yani cennet uçma, cehennem tamu olarak isimlendirilir eski Türklerde. Önemlidir bu uçma ve tamu isimlerinin cennet ve cehennemi andırdığını unutmayın lütfen. Ve balbal denilen heykellerin dikilmesi. Balballar kurganların yanına ve üzerine dikilir. Bu balballar kahramanlığa verilen önemi gösterir. Bu da çok uzun bir meseledir. Balbal meselesi Türk tarihinde. Balbal şöyle, mesela bir özellikle Türk askeri bir düşman askeri veya birden fazla düşman askeri öldürdüyse o asker kadar yanına balbal diker. Bu balbalların ahirette kendisine hizmet edeceğine inanırlar. Düşman askerlerinin öldürülmesi üzerine dikilmektedir. Çok fazla detaya girmek istemiyorum. Balbal inancının da ahiret inancı olduğunun kanıtları arasında olduğunu lütfen Unutmayın. Şimdi son olarak iki tane kurgandan bahsedeceğim. Birincisi Esik Kurganı. Milattan önce 7. yüzyıla aittir. Kazakistan'da bulunan Issık Göl yakınlarında bulunmuştur bu kurgan. Hunlara ait olduğu düşünülmektedir ve altın elbiseli adam zırhı bu kurgandan çıkmıştır. Şimdi burada ikili bir çelişki var aslında. Özellikle KPSS'de araştırdım. Bu altın elbiseli adamın hem İskitlere ait olduğu hem de Hunlara ait olduğu gibi bir maddeler var KPSS kitaplarında ve AGS kitaplarında. Bazı kitaplarda altın elbiseli adamın İskitlere ait olduğu, bazılarında Hunlara ait olduğu söyleniyor. Ancak ağırlıklı olarak İskitler tarihinde anlatılıyor. Bu konuda böyle bir çelişki fark ettim. Bu altın elbiseli zırh Ermitaj Müzesi'nde Rusya'da sergilenmektedir. Ve şimdi Pazırık Kurganı'ndan bahsetmek gerekirse yine bu Pazırık Kurganı'nın Altay Dağları'nda bulunduğu bilinir. Hunlara ait olduğu tahmin edilmektedir ve dünyanın en eski halısı olan Pazırık halısı bu kurgandan çıkarılmıştır. Yine bu Pazırık halısı, Türklere ait olan bu halı Rusya'da bulunan Ermitaj Müzesi'nde sergilenmektedir. Ve son olarak 16 tane kavram var bu dini inançla alakalı. Aslında kavramlar bölümünde bunu söylemiştim ama yine bu kelimelerden soru çıkabileceği için burada 16 tane maddeyi sizlere aktarmak istiyorum. Kurgan mezar odası, mezar denmektedir. Balbal mezarlarda bulunan heykeller, yu cenaze töreni, yu aşı cenazede verilen yemek, sagu ağıt ve şamkam baksı, bunların da din adamı ünvanları olduğunu da söylemiştik. Şimdi burada konuşmadığımız meselelerden Stupa, kubbeli tapınak, bu Uygurlara ait bir yapıdır. Stupa'yı lütfen unutmayın. Burkan'da Buda heykeli, yani Budizme inanan Türklerin Buda heykeline verdiği isim Burkan. Söylediğimiz gibi Yada taşı kutsal bir taştır. Gök tengri tarafından gönderildiğine inanılır ve doğa olaylarını yönettiği söylenir. Yine Umay çok önemlidir. Melek, kadın, kraliçe ya da tanrıça olarak geçer. Bugün biliyorsunuz Ayyola isimli bir Başkırtlarda bir sanatçı çıktı. Güzel Umay hakkında bir şarkı yazdı. Bayağı da tutuldu. Dinlemenizi öneririm dinlemediyseniz de. Uçma cennet demektir. Tamu cehennem. Tin ruh demektir. Eşük kefen, kült inanç ve bengütaş yazılı anıt demektir. Evet, Türklerin dini inanışları hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi Türklerde hukuk sistemine geçmek istiyorum.
Evet, İslamiyet öncesi Türklerde kültür ve medeniyet konularına devam ediyoruz. 6. konumuz hukuk. Türklerde hukuk sistemi. İslamiyet öncesi Türklerin töre anlayışı bulunmaktadır. Çok da güzel bir sözü vardır. İl gider, töre kalır denmektedir. Yani devlet yıkılsa bile töre devam etmektedir. Yeni kurulan devletle birlikte töre yaşamaya devam etmektedir. Töre yazısız, sözlü hukuk kurallarıdır eski Türklerde. Törelerde dini kurallar uygulanmamaktadır. Yani töreler günlük sosyal yaşama göre belirlenir. Belirli bir saygı çerçevesi içerisinde yaşanır. Törenin kurallarına dini kurallar dahil değildir eski Türklerde. Yani eski Türkler laik devlet, laik toplum anlayışına sahiptir. Türk töresinin temeli gelenek ve göreneklere dayanmaktadır. Bu eski Türk töresinin kuralları kurultayın verdiği kararlar töreyi belirlemektedir. Kağan töre adına gerekli emirleri veren kişidir. Töre hükümdarın dahi üzerindedir. Yani daha önce de söylediğimiz gibi hükümdar töreyi çiğneyemez. Töre hükümdarın üzerinde bir sistemdir Türklerde. Evet, söylediğimiz gibi hükümdar töreyi bozamaz. Çok da güzel bir söz vardır bu konuda. Töre konuşursa Kağan susar denir eski Türklerde. Töre kurultayın ve Kağan'ın zamanın şartlarına ayak uydurmak için güncellenmektedir. Yani şöyle düşünün, töre bozulmaz değişmez diye bir kanun yok. Zamanın, yani o dönemin şartlarına göre kurultayın toplanmasıyla ve verilen tekliflerle töre bu şekilde yeniden düzenlenebilmektedir değerli takipçilerim. Töre Uygurlar döneminde yazılı hale getirilmiştir. Lütfen bunu unutmayınız. Töre eski Türklerde yazısız olan töre ilk defa Uygurlarda yazılı hukuk kuralları olarak yazılı hale getirilmiştir. Şimdi biraz mahkemelerden bahsedelim. Yerel mahkemelere yargan yani yargıcı bakmaktadır. Hükümdarın başkanlık ettiği mahkemeler genelde siyasi konular olmaktadır. Göçebe yaşam sebebiyle eski Türklerde hapis cezası kısa sürelidir. Hapis cezaları genelde 10 günle sınırlı olduğu bilinmektedir. Şimdi idam meselesi var. İdam belirli suçlar karşısında ancak uygulanıyor. Nedir bu suçlar? Cinayet, tecavüz, hırsızlık ve en çok da devlete ihanet idam kararlarının sebebidir. Yine en ağır ceza asker kaçaklarına verilmiştir Türklerde. Unutmayın ki Türklerde daha önce anlattım, ordu millet anlayışı vardır. Gerekli görüldüğü yerde bütün Türkler askerdir. Bu sadece nerede değişiyordu? Unutmayın, Hazarlarda değişiyordu. Hazarlarda paralı askerlik söz konusuydu. Ancak İslamiyet öncesi Türk devletlerinde, diğer Türk devletlerinde böyle bir şey söz konusu değildir. Atasözlerinde çok güzel bir söz vardır. Bunun sınavda çıkacağını sanmıyorum ama yine de örnek olsun diye ekledik. İnsan tanrısız, kürk yakasız, millet yasasız olmaz denmiştir eski Türklerde. Eski Türkler yasaya ve töreye bu açıdan çok fazla önem vermişlerdir. Şimdi bu konuyla alakalı iki tane kavramımız var. Yargu, başında Kağan'ın bulunduğu mahkemeye verilen isim. Yargan, törenin verdiği hükümleri uygulayan kişiye verilen isimdir. Bu iki kavramı da unutmamanız önemlidir. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu söyleyeceklerim bu KPSS ve AGS sınavlarından hariç. Bu eski Türk tarihine hakim günümüzdeki en değerli hocalardan birisi. Birçoğunuz da tanıyorsunuzdur. Profesör Doktor Ahmet Taşağlı. Kendisini burada Tekirdağ'da şehrimizde ağırladık. Kendisiyle güzel bir konferansımız oldu ve 5000 yıllık Türk tarihi üzerine güzel bir konferans gerçekleştirdik. Bu konferansın video kaydı YouTube'da Tarih ve Türkler kanalımızda mevcuttur. Eğer bu videoyu izlerseniz Ahmet Taşağlı Hoca'nın eski Türkler hakkında 50 dakikalık güzel bir konuşması var. Bu eski Türk tarihi için güzel bir tekrar da olmuş olur sizin için. Bunu size tavsiye ederim. Ve şimdi bu konuştuğumuz konularla alakalı sorularımız var. Şimdi sorularımızı çözelim. Evet, sorularımıza geçiyoruz. Birinci sorumuz bize şu soruyu soruyor. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk devletlerindeki dini inanışlarla ilgili yanlış bir bilgidir? A. Gök Tanrı inancına göre Tanrı tektir ve soyuttur. B. Cenaze törenine yu, mezarlara ise kurgan adı verilir. C. Din adamlarına verilen isimler arasında kam ve baksı yer alır. D. Ölen kişinin günlük eşyalarıyla birlikte gömülmesi Türklerde ahiret inancının varlığına kanıt olarak gösterilebilir. E. İslam'ı kabul eden ilk Türk devleti Karahanlılardır demişiz. A şıkkında gök tanrı inancına göre tanrı tektir ve soyuttur demektedir. Bu doğru bir kavramdır. Cenaze törenine yuh, mezarlara ise kurgan adı verilir. Doğrudur. Din adamlarına verilen isimler arasında kam ve baksı vardır. Doğrudur. Ölen kişinin günlük eşyalarıyla gömülmesi ahiret inancının kanıtıdır. Ve E şıkkı yanlış bir cevaptır. Yani bu sorunun doğru cevabıdır aslında. İslam'ı ilk kabul eden Türk devleti Karahanlılardır. Değerli takipçilerim, geçen bölümlerde anlattığımız üzere İslam'ı ilk defa kabul eden Türk devleti İtil Bulgarlarıdır. İtil Bulgar Hanı Almış Han'dır. Lütfen bunu unutmayın. Karahanlılar Orta Asya'da ilk İslam'ı kabul eden ilk Türk devletidir. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıda verilen İslamiyet öncesi Türk kültürü ve inançlarına ait kavram eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Tamu cehennem, B. Sagu cenaze töreni, C. Yada taşı yağmur yağdıran taş, D. Uçma, cennet. E. Kurgan, mezar. Evet, şıklarımıza şöyle bir bakalım. A şıkkında tamu demiş, cehennem, bu doğrudur. C şıkkında ya da taşı yağmur yağdıran taş demiştir. Bu da doğrudur. Uçma, cennet doğrudur. Kurgan, mezar doğrudur. Sagu ise ağıttır. Cenaze törenine yu denmektedir. Sagu, yine söyleyeyim, Alper Tunga sagusu vardır Türklerde. Alper Tunga öldü mü, ıssız acun kaldı mı gibi bir ağıtımız vardır. Çok ünlüdür. Bu sorumuz da bu şekilde. Üçüncü soruya geçiyoruz. İslamiyet öncesi Türk inançlarında yer alan Yada taşı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Mezarlara konulan değerli bir eşyadır. B. Dini törenleri yöneten din adamlarının kullandığı kutsal bir giysidir. C. Türklerin kutsal hayvanı olan kurdu temsil etmektedir. D. Gök Tanrı tarafından gönderildiğine inanılan kutsal taştır. E. Orhun yazıtlarında geçen ilk çözülen kelimedir. Şöyle biraz şıkları bir inceleyin. Evet, şıklarımız bu şekilde. Şöyle tek tek değerlendirelim. Mezarlara konulan değerli bir eşyadır. Bu yanlış bir cevaptır. Doğru değildir. Dini törenleri yöneten din adamlarının kullandığı kutsal giysidir. Bu da değildir. Türklerin kutsal hayvanı olan kurdu temsil etmektedir. Bu da yanlış bir cevaptır. Ve Orhun yazıtlarında geçen ilk çözülen kelimedir. Bu da yanlış bir cevaptır. D şıkkı doğrudur. Gök Tanrı tarafından gönderildiğine inanılan kutsal bir taştır. Orhun yazıtlarında geçen ilk çözülen kelime de unutmayın ki Tengri'dir, yani Tanrı'dır. Evet, dördüncü ve son sorumuza geçiyoruz. İslamiyet öncesi Türklerdeki töre hukuk kuralları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Töre yazılı olmayan sözlü hukuk kurallarıdır. B. Kurultay zamanın şartlarına göre törenin güncellenmesinde rol oynar. C. Sadece belirli suçlarda cinayet, hırsızlık gibi idam cezası uygulanır. D. Töreler dini kurallara göre şekillenen teokratik bir yapıya sahiptir. E. Devletin başındaki hükümdar dahi törenin kurallarını çiğneyemez. Evet, şıklara şöyle bir göz atalım. Şimdi hangisi yanlıştır diye sormuştuk. Töre yazılı ve sözlü hukuk kuralıdır. Bu doğrudur. Kurultay töreyi güncelleyebilir. Bu da doğrudur. C şıkkındaki belirli suçlarda cinayet, hırsızlık gibi suçlarda idam cezası uygulanır. Bu da doğrudur. E şıkkında devletin başındaki hükümdar dahi töreyi, kuralı çiğneyemez. Bu da doğrudur. Ancak D şıkkı yanlış bir cevaptır. Bu sorunun doğru cevabıdır. Töreler dini kurallara göre şekillenen teokratik bir yapıya sahiptir. Töre dine göre şekillenmez, sosyal yaşama göre şekillenmektedir. Bu sebepten dolayı bu sorunun cevabı da D şıkkıdır. Değerli takipçilerim, 4 tane sorumuz vardı. Sorularımızı çözdük. Önümüzdeki bölümde İslamiyet öncesi Türk devletlerinde kültür ve medeniyet bölümünü anlatmaya devam edeceğiz. Sona yaklaşıyoruz. Bu konuyu bitirmek üzereyiz. Yeni bölümde sizlerle tekrar görüşmek üzere.